Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Lite bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrar F P P modundayım. Ee, yorumlarınızı okudum. Sanırım sevmişsiniz. Bu sefer farklı taktik yapacağız. Ben birazcık çalıştım. Şu yüz altmış iki atalım. Q B U ve M dört. Güzel olacağını düşünüyorum ve üç x arkadaşlar. üç x ile oynayacağım. Haberiniz olsun. Öyle bir şey yapacağız bu sefer. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi de size yardımcı görüşün nasıl açıldığını anlatmak istiyorum. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım istedim. üç x açtınız ya, bu böyle ya. İlk öncelikle bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Bunu da sizlere söyleyeyim. E, farenizdeki yani mouse'unuzdaki, e, tekerlek ile. Şimdi alt klavyenizdeki alt tuşu ile mouse'unuzdaki sağ tıkla böyle geçiyorsunuz. Zaten, e, eğer ki yardımcı görüşteyseniz böyle çarpı şeklinde olur nişangah. Normal üç x'teyseniz aynı şekilde alt ve sağ tık yaptığımda üç x'e geçti bakın. Bu şekilde umarım, e, kısa bilgi işinize yaramıştır. İyi seyirler. Daha doğrusu şunu bırakalım, bunu alalım. Birazcık geç loot yaptım. Tamam, geliyorum geliyorum, kızma. Şunu alalım. Şu bir. Güzel bir kill aldık. Şu iki. Yakında arkadaşlar. Bir dakika. Böyle yardımcı görüş yapacağım. Solda ses var mı? Çık abi. Bizim arkadaş galiba o. Tekrar değiştim. üç x spray. Olmadı. Karavana çıktı. Hadi çık. Çıkmamış ama yine de aldık. Sıkıntı yok. Şöyle şuradan. Şöyle. Burada. Geldi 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 geldi. Bir daha aldım seni. Ölmeye doyamıyor arkadaşlar. O adam burada artık. Artık ölme vaktin geldi senin. Buradaymış. Sen de git bakalım. Gelen var. Gelen var. Yakın görüşe geçtim. Seni de aldım şu şekilde. Ölmedim. Bu da bir taktiktir. Hadi.
Oradan gelirlerse arkadaşlarım da yardım edecek bana zaten. Duydum seni ama maalesef arkadaşlar alamadık. Ee, iyi gidiyoruz. Bir ölümümüz var, sekiz kilimiz var. İyi gidiyoruz. Ya orada alırdım ya. Sesi de aldım çünkü arkadaşlar yani. Orada ses önemliydi. Yakında ses. Burada, burada. Sen gittin. Sen de gittin. Burada, burada, burada. Öldü diye bıraktım ya. Ölümsüz çıktı adam. Bırakıyorum ölmüyor. Bırakıyorum ölmüyor. Taktik. Burada. Bu sefer olmaz işte. Bu sefer aldım. Hadi be. Arkadaşlar bence iyi oynadım ya. Bu killer adına bir like atarsanız aşağıya gidip sadece saniyenizi alacaktır. Çok mutlu olurum. Bir de kanala abone olmayanlar varsa abone olurlarsa sevinirim. Derken bir kill daha. Kankam ne yapıyorsun sen? Bugün ölmüyorlar bunlar ya. Biri daha vardır burada. Oo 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 oo. Kaç kere sıktım arkadaşlar, saydınız mı ya? Nasıl ölmüyor? Neyse. İçeriden adam geldi bu arada, kötü öldük. Gördüm seni. Cidden shotgun mı? Gerçekten mi? Kötü öldük. Bomba gitti oraya. Bombayı öldü. Hadi. Nasıl be? Bakarsın. Güzel headshot. Burada. Bu da gitti. Arkadaşlar. Bu arada yorumlara yazar mısınız? üç x spray sen ee, sizce nasıl? İyi atıyor muyum? Bak. Yine öldü diye bıraktım. Gördüm adamı da. Arkadaş bugün bende sıkıntı var ya da adamlar ölümsüz ya. Öldü diye bırakıyorum. Orada bir şey gördüm. Bir hareket. Bak bak bak. İçeride de var, orada da var. O zaman ne yapacağız? Ortaya atacağız, oraya gideceğiz. Şöyle şunu al sen abi.
A, bloklama, bloklama. Neden blokluyorsun abi ya? Sen de öldün. Arkadaşlar yapmayın böyle ya. Bak geliyorlar. Al onu, al onu. Sağ ol. üç x'e geç, üç x'e geç. Geçti. Al onu artık be. Beni boğalmış bir de, o da almamış. Canın o kadar az ki. Bomba hadi işi bir, bir işe yara ya. Bombaların bir tanesi olsun tutması lazım. Adamlar çok kötü geldi. Takım bir şey yapamıyor yani. Takım bir şey yapamıyor. Bu arkadaşımız kolsuz çıktı biraz tabi. Slaven ne yaptı ya? Kaç kili var bunun abi? on kili var. Bizim on dokuz kilimiz var. Yani bir şeyleri becerebiliyoruz ama takım takım yani burada arkadaşlar. Hadi şimdi. Şimdi gel. Sen de gittin. Bak buradan gelecek bence. Benim tahminim. Gelmedi. Onu da aldım, sıkıntı yok. üç x'e geçtim. Sekmesine sekti de bir sürü headshot gitmedi mi onu acaba? Çok hızlı bir maç oluyor açıkçası. Bir o kadar da eğlenceli. Hayır hayır hayır, ölme ölme ölme. Olmaz. Olmaz olmaz, sıkıştık. Sıkıştık. Canı az. Geldim. Sen şöyle git. Yardımcı görüş. Var mı içeride biri? Yok. üç x. Varmış. Aldım. Gelen var. Yedi benden bayağı mı öldürmeyi başardı.
Uh, ben yoruldum ya. Adamlardan dört kill eksik aldım arkadaşlar. Adamlar bence bir şey şaşıracaktır yani. Kolay bir şey değil yani sonuçta. Yaptığım şey. Bence adamlar bir yok artık der diye düşünüyorum. Şu bir. Neden ben? Oradan geliyorsun. Önündeki adam değil de bana sıkıyorsun. Yani niye? Oo, bombayı öldü. Burada birisi var sanki, yok mu? Yakında. Neredesin? Sprey attı. Güzel. Kal orada, tamam mı? Geliyorum oğlum. İki kilimiz kaldı. Ne bu havanız? Al işte. Arkadaşlar, şu adama sıksanıza bir tane ya, bir tane ya. Bakın comeback falan sakın ha. Bir kere ben izin vermem zaten de. Hadi ama. Aldım onu, o da aldı yalnız. Bir killimiz kaldı. Bir kill. Onu da aldık. Drakli sonunda dostum. Arkadaşlar e, yakında yakın bir zamanda T P P modunda otuz bir kill ile rekor kırmıştım. Şimdi de F P P modunda kendi F P P rekorumu kırdım ve yirmi yedi kill almayı başardım. on yedi kere öldük. E, birazcık fazla ölmüşüz ama yirmi yedi kill almayı başardık. Çok iyi bir skor bence. E, eğer ki gerçekten zevk aldıysanız ve en önemlisi arkadaşlar, bunu lütfen yazın yani. Buraya kadar izlediyseniz bir kere çok teşekkür ederim size. üç x spray'i atabildim mi? Memnun kaldınız mı? Yorumlara yazın ve kaç x ile sprey atmamı istersiniz? Hangi silahlarla oynamamı istersiniz F P P modunda? Bunları da yorumlarda belirtirseniz onları ee, dikkate alarak bir videoda, iki videoda veya daha fazla video, bunu seri haline getiririm belki sizler için gelecektir. Umarım e, videodan hoşlanmışsınızdır, hoşunuza gitmiştir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.